1929'daki Büyük Buhran, dünya tarihindeki en büyük ekonomik durgunluklardan biri olarak kabul edilir. New York borsasının çöküşüyle başlayan bu kriz, hızla ABD'den tüm dünyaya yayıldı ve küresel ekonomiyi felç etti. Kara Perşembe olarak anılan 24 Ekim 1929 günü, New York borsasında hisse senetlerinin değer kaybetmeye başlamasıyla başlayan paniğin ardından, borsa birkaç gün içinde toplamda %25 oranında değer kaybetti. İnsanlar bir anda tüm birikimlerini kaybetti ve bankaların iflas dalgası ekonomik sistemin çökmesine yol açtı. Buhranın etkisi hızla reel ekonomiye yansıdı. Hisse senedi fiyatlarındaki düşüş, sermayenin erimesine ve binlerce şirketin iflasına neden oldu. Şirketler kapanırken kitlesel işsizlik baş gösterdi. ABD'deki işsizlik oranı 1933 yılına gelindiğinde %25'e ulaşmıştı. Bu da her 4 kişiden birinin işsiz olduğu anlamına geliyordu. Tarım sektörü ise sanayi gibi ağır darbe aldı. Çiftçiler, ürünlerin değerinin düşmesi nedeniyle borçlarını ödeyemedi ve birçok çiftlik el değiştirdi. Bunun sonucunda milyonlarca insan işini, evini ve toprağını kaybederek şehirlerde sefalet içinde yaşamak zorunda kaldı. Büyük Göç adı verilen bu dönemde birçok aile iş bulma umuduyla şehirden şehre göç etti. Ancak çoğu zaman iş bulamadan sefalet içinde yaşamlarını sürdürmek zorunda kaldı. Buhranın etkileri yalnızca ABD ile sınırlı kalmadı, tüm dünyayı etkisi altına aldı. Kriz, Avrupa ve diğer kıtalara hızla yayıldı, ekonomileri derinden sarstı. Özellikle Almanya, Weimar Cumhuriyeti'nin ekonomik sorunlarıyla mücadele ederken bu krizde iyice güçsüzleşti ve zor günler yaşadı. Almanya'da işsizlik oranı %30'lara yükseldi ve milyonlarca insan işsiz kaldı, geçim sıkıntısı çekti.
Bu kriz, Almanya'da siyasi ve toplumsal kaosun zeminini hazırladı, huzursuzluk arttı. Ekonomik sorunlar, Nazi Partisi'nin yükselmesine ve Adolf Hitler'in iktidara gelmesine katkıda bulundu, yeni bir dönemi başlattı. Diğer Avrupa ülkelerinde de benzer durumlar yaşandı. Ekonomik kriz her yeri etkiledi. İngiltere, Fransa ve İtalya gibi büyük ekonomilerde üretim düştü, işsizlik arttı ve hükümetler ekonomiyi koruma altına almak için korumacı politikalara yöneldi. Küresel ticaret bu dönemde neredeyse durma noktasına geldi. Ülkeler yerel sanayilerini korumak için ithalatı kısıtlarken dış ticarette büyük bir gerileme yaşandı. Gümrük tarifeleri ve korumacı politikalar ekonomik toparlanmayı daha da zorlaştırdı. ABD'nin Smoot-Hawley gümrük tarifesi yasası ticari bariyerleri artırarak uluslararası ticareti daha da kısıtladı. Bu adım, dünya genelindeki ticari işbirliğini zayıflatmış ve ekonomik daralmayı derinleştirmiştir. Krizden en çok etkilenen sektörlerden biri de bankacılık sektörüydü. Binlerce banka iflas etti ve insanların birikimlerine ulaşamaması güven krizine yol açtı. Finansal sistemin çökmesi, yatırımcıların ve halkın bankalara ve piyasalara olan güvenini büyük ölçüde sarstı. ABD'de 1929 ve 1933 yılları arasında 9000 banka kapandı. Büyük Buhran aynı zamanda siyasal sonuçlar da doğurdu. Ekonomik kriz birçok ülkede siyasi radikalleşmeye yol açtı. Almanya ve İtalya'da faşist rejimlerin yükselmesi, Sovyetler Birliği'nde komünizmin güçlenmesi ve ABD'de hükümetin ekonomiye daha fazla müdahale etmesi bu dönemin karakteristik özelliklerindendir. ABD'de Franklin D. Roosevelt'in başkan seçilmesinin ardından başlatılan yeni düzen politikaları, ekonomiyi canlandırmaya yönelik büyük bir adım olarak kabul edildi. Roosevelt, kamu projeleriyle işsizlere iş olanağı sağladı, sosyal güvenlik sistemini geliştirdi ve bankacılık sektöründe reformlar gerçekleştirdi. Bu politikalar, devletin ekonomide daha aktif bir rol oynamasını sağladı ve ekonomiyi yeniden canlandırma çabalarını başlattı.
Bankacılık sektörüne getirilen düzenlemeler, gelecekte benzer krizlerin önlenmesi amacıyla uygulanmaya başlandı. Federal Mevduat Sigorta Kurumu bu dönemde kurulmuş ve halkın bankalara olan güvenini yeniden tesis etmek için mevduatlara sigorta güvencesi sağlanmıştır. Buhranın ardından ekonomik toparlanma yıllar aldı ve birçok ülke büyük zorluklarla karşılaştı. Dünya ekonomisi ancak İkinci Dünya Savaşı'nın ardından iyileşme gösterdi. Savaş sırasında sanayileşmenin hızlanması ve askeri harcamalar ekonomileri canlandırdı. Üretim kapasitesi arttı ve istihdam canlandı. Savaşın yıkımı ve yeniden yapılanma süreçleri ekonomilerin toparlanmasında kritik rol oynadı. Marshall Planı dünya ekonomisinin toparlanmasına önemli katkı sağladı. Büyük Buhran, günümüz ekonomileri için hala önemli bir ders kaynağıdır. 2008 krizi dünya ekonomilerinin kırılganlığını bir kez daha gösterdi. 1929'dan çıkarılan dersler 2008'de hızlı müdahaleleri sağladı. Ancak modern ekonomilerde her zaman yeni riskler vardır. Sonuç olarak 1929'daki Büyük Buhran, küresel ekonomik yapının zayıflıklarını ortaya çıkaran ve modern ekonomik politikaların şekillenmesine yol açan en önemli finansal krizlerden biridir. Hem ekonomik hem de sosyal alanda derin izler bırakan bu dönem, devletlerin ekonomiye müdahale etme gerekliliğini ve piyasalarda daha sağlam düzenlemeler yapmanın önemini gözler önüne sermiştir.